Değerli arkadaşlar merhabalar, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Metin Kırımoğlu hocanız. Arkadaşlar nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Hepinizin gözlerinden öpüyorum. Yeni bir ders, yeni bir konuyla sizlerle beraberiz. Edebiyat Atölyesi anlatma bölümüyle ve anlatma bölümünün konuşma başlığı altındaki konuşmayı yönetebilme, içerik oluşturabilme, kural uygulayabilme ve yansıtabilme başlıklarını bu bölümde sizlerle işleyeceğiz arkadaşlar. Bize aşağıda kare kodlar verilmiş ve bu kare kodlarda iki şairimize ait şiirler var. Bunları dinlememiz, okumamız, görmemiz isteniyor arkadaşlar ve bununla ilgili soruları çözmemiz isteniyor. Bu şairlerimizden birisi Ahmet Haşim ve Merdiven şiiri. Diğer şairimiz Orhan Veli Kanık ve Orhan Veli Kanık'ın İstanbul'u Dinliyorum adlı şiiri. Şimdi bize şunları sormuş arkadaşlar. Bu şiirlerden hangisinin okunuşunu daha çok beğendiniz? Gerekçelendirerek yazınız. İkinci soruda da siz olsaydınız bu şiirleri okurken etkileyiciliği artırmak için neler yapardınız diyor, yazınız. Arkadaşlar isterseniz önce şiirlerimize şöyle bir bakalım. Şiirlerimizi bir okuyalım. Ondan sonra zaten siz karekodu okuttuğunuzda bakmıştınız ama bir de benim yorumlarımla bu şiirlere bakalım. Ondan sonra sorularımızı cevaplayalım. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup beğeni tuşunu likelarsanız çok sevinirim. Evet, Merdiven şiirine gelelim Ahmet Haşim'in. Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Eteklerinde güneş rengi bir yığın yaprak ve bir zaman bakacaksın semaya ağlayarak. Sular sarardı, yüzün perde perde solmakta, kızıl havaları seyret ki akşam olmakta. Eğilmiş arza kanar, muttasıl kanar güller. Durur alev gibi dallarda kanlı bülbüller. Sular mı yandı, neden tunca benziyor mermer? Bu bir lisanı hafidir ki ruha dolmakta, kızıl havaları seyret ki akşam olmakta. Evet, gelelim İstanbul'u Dinliyorum şiirine Orhan Veli'nin. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Önce hafiften bir rüzgar esiyor. Yavaş yavaş sallanıyor yapraklar ağaçlarda. Uzaklarda, çok uzaklarda, sucuların hiç durmayan çıngırakları, İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Kuşlar geçiyor. Derken yükseklerden sürü sürü çığlık çığlık. Ağlar çekiliyor dalyanlarda. Bir kadının suya değiyor ayakları. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Serin serin kapalı çarşı, cıvıl cıvıl Mahmut Paşa, güvercin dolu avlular, çekiç sesleri geliyor doklardan. Güzelim bahar rüzgarında ter kokuları, İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı.
İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı, başımda eski alemlerin sarhoşluğu, loş kayıkhaneleriyle bir yalı, dinmiş lodosların uğultusu içinde İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı, bir yosma geçiyor kaldırımdan, küfürler, şarkılar, türküler, laf atmalar, bir şey düşüyor elinden yere, bir gül olmalı. İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı. Bir kuş çırpınıyor eteklerinde. Alnın sıcak mı, değil mi bilmiyorum. Dudakların ıslak mı, değil mi bilmiyorum. Beyaz bir ay doğuyor fıstıkların arkasından. Kalbinin vuruşundan anlıyorum. İstanbul'u dinliyorum. Evet. Şimdi sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi şiirlerimizin ikisini de ne yapmış olduk? Okumuş olduk. Şimdi sorularımıza baktığımız zaman diyor ki bu şiirlerden hangisinin okunuşunu daha çok beğendiniz? Gerekçelendirerek anlatınız. Sevgili arkadaşlar, İstanbul'u dinliyorum şiirinin e, okunuşunu daha çok beğendiğimizi ifade edebiliriz. Neden? Daha sade, daha akıcı, daha günümüze uygun, özgü bir şekilde yazılmış fark ettinizse. Fakat birinci şiirimiz Ahmet Haşim'in şiirinde e, bugün kullanmadığımız e, kelimeler, e, söylenmesi güç kelimeler de olduğunu gördük, ifade ettik. Dolayısıyla orada aruz ölçüsünün verdiği e, özellikle aruza uygun okumamız gerektiğini de ifade etmek gerekiyor. Dolayısıyla birinci şiiri daha çok beğendiğimizi ifade edebiliriz. Peki ikinci, e, düzeltiyorum, ikinci şiirimiz yani e, İstanbul'u dinliyorum şiirini daha çok beğendiğimizi ifade edebiliriz. İlk okuduğumuz Merdiven şiirinde de güzellik var. Fakat o kültüre, o bilgiye, o duyguya hakim olmak lazım. Onun özelliklerini bilmek lazım. Orhan Veli'nin şiiri daha günümüze yakın, daha günümüzü içeren, sade olduğu için, anlaşılır olduğu için daha çok beğendiğimizi ifade edebiliriz. Siz olsaydınız bu şiirleri okurken etkileyiciliğini artırmak için neler yapardınız diyor arkadaşlar. Tabii burada sevgili arkadaşlar biz bu şiirleri okurken e, neler yapardık? E, etkileyiciliğini artırmak için e, tonlamamıza, vurgumuza dikkat ederdik. Sesimizin yükseltilip alçaltılması, inceltilip kalınlaştırılması gibi hususlara ne yapardık? Dikkat ederdik ve konuya uygun olarak o duyguyu okurken e, vermek isterdik. Bundan dolayı bu cevapları, bu açıklamaları yapabiliriz. Bu katkıları söyleyebiliriz. Böylelikle etkileyiciliğini ne yaparız? Artırırız sevgili e, arkadaşlar.
Peki şimdi sevgili arkadaşlar, bu şiirlerden hareketle bir performans görevi vermiş kitabımız bize. Bu performans görevini yapacağız. Yani bir şiir dinletisi yapacağız. Onu açıklamasını da yaparak konumuzu tamamlayalım. Belirli bir tema çerçevesinde diyor seçilen şiirlerden oluşan bir şiir dinletisi hazırlayıp sunma. sekiz ders saati sunuyor bize. sekiz ders saati içinde bunu hazırlamamız isteniyor. Bir, öğretmenimizin rehberliğinde gruplara ayrılalım diyor. Arkadaşlar ne yapacağız? Gruplara ayrılacağız. Her grup için bir sözcü belirleyiniz diyor. Arkadaşlar iletişimi güçlü bir arkadaşımız sözcü olarak seçelim. O bu yaptığımız çalışmayı sunsun. Her grup farklı bir temada şiir dinletisi hazırlayacaktır. Evet, bakın bize örnek temalar vermiş. Mesela sevgi teması olabilir, kahramanlık, hüzün, mutluluk, dostluk, umut, özlem, yalnızlık, cesaret, ayrılık. Bunlardan birini seçeceğiz arkadaşlar. Gruplara ayrıldık ya arkadaşlar. Bu her grup ayrı bir e, temayı ne yapacak? Seçecek. Dikkat edin, burada bakın temamız soyut bir kavram. Soyut kavram. Tema neydi? Soyut, genel bir e, ifadeyi içeren e, verilmek istenen temel mesaj. Burada sevgi mesajı olabilir, kahramanlık teması, hüzün, mutluluk, dost. Bunlardan birini seçiyoruz. Sonra arkadaşlar kutucuklardaki temaların isimlerini kağıtlara yazıyoruz ve bir torbaya koyuyoruz. Sonra torbadan seçiyoruz hangimize hangi tema seç, yani bir haksızlık olmasın diye gruplara bunları seçiyoruz. Sonra seçtiğimiz temayı grupça, grup oluşturduk ya, arkadaşlarımızla ne yapıyoruz? Tartışıyoruz. Gerekirse farklı gruplarla temamızı değiştirebiliriz. Bu imkanı da sağlıyor. Yaptığınız tartışmalar ve değişiklikler sonucunda temamıza karar veriniz diyor. E, atıyorum ayrılık, cesaret, yalnızlık neyse. Sonra e, grup sözcüleri aracılığıyla arkadaşlar e, paylaşım, e, bunu paylaşarak e, bu süreci tamamlıyoruz ve temalardan birini belirlemek için rastgele seçim yapan bir dijital araç kullanabilirsiniz. Dijital bir araçla da bu seçimi ne yapacaksınız? Yapacaksınız. Sonra aşağıdaki plan aşamasını e, takip edeceğiz. İşte e, Türk Edebiyatı'nın farklı dönemlerinden belirlenen temaya uygun bir şiir seçeceğiz. E, dinletinin tarihini, süresini, mekanını belirleyeceğiz. Grup üyeleri arasında iş bölümü yapacağız. Sözün ezgili söyleyişine katkıda bulunmak için şiirlerin içeriğine uygun fon müziği bulacağız. Şiirlerin okunma sırasını, dinletinin sunucunun dinletiyi nasıl sunacağını, dinletide kullanılacak kostümleri seçeceğiz. Taslak planınızı diyor öğretmeninize sunacaksınız. Bir plan yaptık, bunu sunacağız. Ve benzer geri bildirimlere göre de Yeniden düzenleme yapacağız. Sonra antolojilerden, yani şiirlerin arkadaşlar değişik şairlere ait şiirlerin bulunduğu, seçme şiirlerin bulunduğu kitaplara biz antoloji diyoruz arkadaşlar. Veya güvenilir kaynaklardan temamıza uygun şiirler belirleyeceğiz. Şiirlerin seçkin örnekler olmaz. Yani bilinen, tanınan, meşhur şiirler olmasına özen göstereceğiz. Ee, arkadaşlar bu şiirlerin uygun olup olmadığını öğretmenimizden okeyleteceğiz. Tamam mı? Onaylatacağız. Ee, öğretmenimizin onayladığı şiirlerden hazırlayacağımız dinletide e, dinletiyi okumak üzere bunları da ne yapacağız? Paylaşacağız. Daha sonra arkadaşlar sunum metninin yazma aşamaları var. Buradaki aşamaları uygulayacağız, yapacağız. Sonra prova aşamasına geçeceğiz. Ekranda görüyorsunuz, kitabınızda da var. Bunları okuyarak uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Ee, özellikle burada arkadaşlar şiir okuyarak bakın bir konuşma, anlatı, sözlü bir anlatı olduğu için vurgu, tonlama bunlar çok önemli. Ee, şiirleri okurken duraklara, tekrarlara, ses tekrarları ve kelime tekrarlarına dikkat edeceğiz. Özellikle hece ölçüsüyle yazılmışsa duraklara, aruzla yazılmış bir şiir de belki seçebilirsiniz. Orada da e, tefilelere, yani aruz ölçüsündeki o işte failatun, failatun, mefalü, mefalün derken orada ara verdiğimiz her failatundan sonraki bir şey bir tefiledir arkadaşlar. Yani cüzdür. Orada nefes alıp vermeye de dikkat edeceğiz. Bunları hocanız size zaten orada ne yapacağız? E, ne yapacak? E, prova sırasında uyaracak. Tabii yazım ve noktalama işaretlerine. Tamam mı? Orada bunlar da önemli. Okurken tonlamamız ve vurgularda bu yazım ve noktalama işaretleri de etkili olacak. Onlara dikkat edeceğiz. İşte arkadaşlar buradaki esaslara göre provalarımızı ne yapacağız? Yapacağız ve sonra sunma aşamasına geleceğiz. Sunma aşamasında da zaten e, büyük ihtimalle okulunuzun gösteri salonunda e, sahne ortamı olacaktır. Orada sunacaksınızdır veya küçük çaplı bir şey yapıyorsanız onu sınıfınızda sunacaksınız. Burada sunma aşamasındaki maddelere göre arkadaşlar bir plan dahilinde sunumunuzu yapacaksınız. Tabii orada teknik araç gereçler, fon müzikleri vesaire bunlarla ilgili görevlendirmeler olacak tabii arkadaşlar. E, tabii sunarken göz temasınız e, dinleyicilerle, e, zamanı doğru kullanmanız, mekanı etkili kullanmanız vesaire bunlar önemli. E, ses tonunuz, beden diliniz önemli. Bunlara ne yapacaksınız? Sunma sırasında e, sevgili öğrencilerim dikkat edeceksiniz ve böylelikle sunumunuzu gerçekleştirmiş e, olacaksınız. Sonra değerlendirme aşamasına geleceğiz arkadaşlar. Burada da arkadaşlarınız sizi akran değerlendirme formuyla ne yapacak? Değerlendirecek. Ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Bu buradaki e, Maddelere göre evet, kısmen hayır diyerek sizlerin sunumunuzu ne yapacak? Değerlendirecek. Buna göre hocanız size not verecek ve çıkış kartında da sevgili arkadaşlar çalışmanızı değerlendireceksiniz. Bir sunumunuzda geliştirilmesi gerektiğini düşündüğünüz üç unsuru yazacaksınız buraya. Neler, nelerde eksiğiniz? Bakın bu akran değerlendirme formundan da hareketle. Sonra özgün konuşmacı kimliğini nasıl oluşturabileceğinize yönelik iki soru yazacaksınız ve sonra da sunumunuz sırasında sizi en çok geliştirdiğini düşündüğünüz aşamayı bir cümleyle yazıp e, çalışmamızı tamamlayacaksınız ve daha fazla e, bilgi için ve puanlama, derecelendirme puan, e, dereceli puanlama anahtarını da karekoddan okutarak e, gereken çalışmayı yapacaksınız sevgili arkadaşlar. Evet, böylelikle bir öz yapmış, özet yapmış olduk. Sayfa elli yediye kadar geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup beğeni tuşunu likeladığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki yayınımızda e, yeni bir e, konu anlatımıyla beraber olacağız. E, hepinize bu duygularla sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın diyorum. E, Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Görüşürüz.